Sesim geliyor mu? Merhaba arkadaşlar. GamersKeplerinas videosuna hoş geldiniz. Bugün Offline Srkiet Part 3 oynuyoruz. Evet. Bugün çok altın kazanmışız. Bakalım bugün 24'e kadar savaşmaya çalışacağız. Burada dil seçebiliyor muyum? Lan oğlum bir dakika. Bug'a girdi telefonum. Telefonum bug'a girdi. Ya bir bak girmesene be. Üf. Köpek de bug'a giriyor lan. Oğlum kızı, evet arkadaşlar, küfür ettiğim için özür diliyorum ama ya ne yapalım yani? Arkadaşlar ne yapalım? Çocuklar da küfür ediyor. Büyüyünce küfür etmiyorlar. Şimdi 19 1'e 9 veriyoruz. Burada bunun da bir versiyonu da varmış. Arkadaşlar burada bir takipçim bana yazmış ki ne zaman Minecraft Part 3, Minecraft Part 8 gelecek arkadaşlar. Onun cevabını bekliyor. Acaba ne zaman gelecek? Bilmiyoruz ama arkadaşlar sanırsam bu Eylül aylarında geleceği söyleniyor. Büyük merakla bekliyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Sadece bunu kullanacağız. Hazır mıyız? Şimdi Minecraft Part 3, Minecraft Part 3 diyorum. Offline Srkiet Part 3'ü çekiyoruz. Part 3 ne diyeceksiniz arkadaşlar? Gelen geçeni öldüreceğiz. Evet, şu anda tam 3'e 16. Nerede lan? Nerede lan o şerefsiz? Bu silahı asla mı? Şuna bak be, ben de önüme geçeni. Lan oğlum niye değiştirdin lan silahı? Gerizekalı. Gerizekalı lan resmen. 15 kişi mi kaç kişi mi oradan o bombizin şeyinden görünmüyor ki. Telefon kırık zaten. Allah Allah ya. Deliler zaten lan. Bu ne lan? Merhaba. Lan bu en çılgın fail'lar videosunu koyacağım. Part 4 gelecek mi? Gelecek arkadaşlar. Zaten tüm oyunların bölümlerini yayınlıyoruz biz de sizlerle beraber. Bu video tam 10 dakikalık olur kapakta ben. Yani şuna bak. Bunu kullanmak istiyorum.
Yorum gördüm. Abi hiç silahı bırakma. Bırakmayayım mı? Peki bırakmam. Tam 10 saat, tam 16.00'da yayınlanacak. 30. Burada arkadaşlar Azerbaycan'da olduğum için maalesef 30 Ağustos'u kutlamayacağım ama Türkiye için bir sene olsun. Türkiye 30 Ağustos gününüz, bayramınız mübarek olsun diyoruz ve arkadaşlar direkt dalıyoruz. Malaz şimdi Yunan'la biz Ermenilerle mübarek uğraşıyorduk. Şimdi karşımıza Yunan çıktı. Yunan çıktı. Ben Türkiye'ye yardım edeceğiz tabi. Türkiye için hatta şey bile yaparız. Canımızı bile şey yaparız. Neyse. Tamam buraya. Tamam, silah almayacağım de. Almam kanka. Ama bunu öldürmem gerekiyor. Oğlum lan ölüyorum. Bak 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 bak, sürütüyor bir de. Lan GamersKeplerinas ailesini hiç gördünüz mü lan siz? Oğlum hiç mi korkmuyorsunuz GamersKeplerinas ailesinden? Ha? Hiç mi? Siz kaç abonesiniz? Acaba kim, hangi ülkedenler bunlar? Söyleyin arkadaşlar, yorumları bekliyorum. Hangi ülkeden? Şöyle bir sıkalım. PUBG'de tamamdır. Ya da 8 dakika yapalım be. Zaten çılgın fail ya da fail yemek 10 dakika yeter be. 10 dakikada. Abi 20.00'da yayınlayacağım. Bakalım bu sefer sabredebilecek miyim ya? Hakikaten arkadaşlar edebilecek miyim? Ha? Ha arkadaşlar sabredebilecek miyim? Ne diyorsunuz? <gasps> Canımız az. Git kullan git. Git kullan. Son bir. Win. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım.
Güzel bir bölüm. Okay, let's go. Lan bu oyunun grafikleri çok güzel. Eğer yeni telefon alırsam grafikler inanılmaz derecede güzel. Zaten grafiki görüyorsunuz. Zaten ana bunu kullansak mı lan? Neyse şimdi ben onu öylesine ateş ettim. Senin kafandan bir sıkayım. Tom neşatıydı kafasından. Şimdi arkadaşlar böyle bir öylesine ateş edelim. Oha! Ne yaptım lan ben? Adamı resmen dolandırdık. <laughs> Burada arkadaşlar yeni bir intromuz olacak. Lan telefon bug'a girdi. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bizim telefon bug'a girdi. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki de videoda görüşmek üzere. Bay bay. Lan nasıl kapatacağım oğlum? Lan telefon buga girdi. Lan buga. Lan buradan çıksana. Hani arkadaşlar neyse ben kapatıyorum. Güle güle. Hepinize iyi eğlenceler. Umarım sevmişsinizdir. <laughs> Ben kaçıyorum. Lan çıkamıyorum. Çıkmıyor arkadaşlar. O bak yüzünden hiç böyle hiçbir şey yapamıyorum. Lan telefon kapalı. Ona ne oluyor lan? Lan telefon gitti.